Arkadaşlar kuşun ön tepesi tıraşlanmış. Yani ön tepenin tam olduğu haliyle değerlendirebilirsiniz.
Kuş, kuşun e, bir tane dişiden, burada herkesin önünde olsun, e, bir tane dişiden Müteahhit Yılmaz abime bir çift yavru sözü var. O kuşun. O bir çift yavru sözünü kabul ediyorsan dişisiyle beraber üstüne yüz bin daha koyarsan hayırlı olsun. Tam rakamı söyle. Kuşunu giderken alabilirsin. Dişiyi de ben sana gönderirim. Ee, Fırıncı Hüseyin kuşa bir... Ha, vur abi sen fiyatını.
Ben bu işlerden, akçeli işlerden aslında hiç anlamam arkadaşlar. Yanlış arkadaşa emanet ettiniz ama ben hemen e, şeyi diyorum, kuşumuz sahiplendirilebilir dedi. Arkadaşımız fiyat verdi. Ne dedi? bin iki yüz elli verdi. Hayırlı olsun mu dedi.
Kuştan bak bir çift sonra yanlış anlaşıldı.
Ben şimdi sen söyle, ben duyuracağım.
Bende bir tane dişi var, satın aldım.
Evet.
O dişiden bir çift yavrusunu bir abimize söz verdim. O yavru dişiyle de dişiye de yüz bin aldım.
Tamam.
Dişiye de yüz bin aldım. bir milyon üç yüz elliye vermiş oldum. Tek bin iki yüz elli.
Arkadaşlar ben anladığımı aktarıyorum. Bu kadar insan huzurunda hepimiz şahitlik ediyoruz. Kuş dişisiyle beraber bir milyon üç yüz elli bin lira değerinde
Bir çift yavru verecekler.
bir çift yavru da almak, hediye almak karşılığında diyorsun.
Yavru sözüm olduğu için yavrunu istiyorum. Onu kabul ediyorsa kuş alabilir.
Tamam, kabul ettim dedi. Hayırlı olsun diyelim arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz. Emeklerinize sağlık.